Bugün yüreğine iyi gelecek, belki daha önce de dinlediğin Etme şiirini seslendireceğiz. Ama ondan önce Etme şiirinin çok güzel hikayesi var. Onu anlatmakla başlayalım. Mevlana Şems Tebrizi ile tanıştıktan sonra Şems Mevlana'ya ayna oldu. Mevlana Şems'in aynasında gördüğü kendi eşsiz güzelliğine hayran oldu. Mevlana artık vaktinin tamamını Şems'in sohbetlerine ayırır olmuş. Şems'in sohbetleriyle nurlara gömülüp gitmiş. Artık bambaşka bir aleme girmişti. Şems'in cazibesinden yana yana dönüyor ve ilahi aşkla kendinden geçercesine sema ediyordu. Bu iki dostun muhteşem, mukaddes sırrılı muhabbetlerine dayanamayan, daha doğrusu idrak edemeyen çevrelerindeki acizler onlar hakkında ileri geri konuşmaya başladılar. Tabi bu durumun sonunda Şems çok incindi. Mevlana'nın yalvarmalarına rağmen Şems Konya'dan Şam'a gitti. Şems'in ayrılığından derin bir ızdıraba düşen Mevlana, manzum olarak yazdığı güzel bir mektubu Sultan Veli'nin başkanlığının yaptığı bir kafileyle Şam'a Şems'e gönderdi. Şems, Muhammedi tavırlı ve ahlaklı Mevlana'nın arzusu kafidir. Onun sözünden ve işaretinden nasıl çıkabilir diyerek Mevlana'nın davetine icabet etti. Ve 1247'de Sultan Velid'in kafilesiyle Konya'ya döndü. Şems'in gelişine Konya'daki herkes çok sevindi. Mevlana da hasretin sıkıntılarından kurtuldu. Şems'in şerefine ziyafetler verildi, sema meclisleri tertip edildi. Fakat huzurla, muhabbetle, dostlukla süren günler pek fazla sürmedi. Dedikodular ve can sıkıcı olaylar yeniden başladı. Şems, o dedikoducu topluluğunun yine kinle dolduğunu, gönüllerinden sevginin uçup gittiğini, akıllarının nefislerine esir olduğunu anladı ve kendisinin ortadan kaldırılmaya çalıştığını bildi. Sultan Velid'e dedi ki, gördün ya, azgınlıkta yine birleştiler. Bilginlikte eşi olmayan Mevlana'nın huzurundan beni ayırmak, uzaklaştırmak, sonra da sevinmek istiyorlar. Bu sefer öylesine gideceğim ki hiç kimse benim nerede olduğumu bilmeyecek. İşte Sultan Velid'e böyle yakınan Şems, Konya'dan aniden gidip kayboldu. Mevlana ondan sonra Şems'i çok aradı.
Ayrılığına dayanamayan Mevlana, Şems'in ardından içleri sızlatan, canları yakan şiirler yazdı. İşte Etme şiiri de o şiirlerden sadece bir tanesiydi. Gelin şimdi bu güzel, eşsiz şiiri seslendirelim. Duydum ki bizi bırakmayı azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dostla meylediyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu bırakıyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Bu güzel videoyu anlamlı bir sözle yüreğine armağan edelim. Senin için gelsin. Yaşam gülmeyi, sevgi hak etmeyi, vefa kıymet bilmeyi, dostluk sadık kalmayı bilenler içindir. En güzeli emanet. Selamet. Bu video birilerinin paylaşmasıyla sana ulaştı. Senin paylaşmanla belki başkalarına ulaşacaktır inşallah. Sen de buna vesile olmak istersen bu videoyu beğenip, paylaşıp, değerli düşüncelerini yorum kısmında bize belirtirsen çok seviniriz. Bu arada bundan sonraki videoları takip etmek istersen kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsin. Sebep olan yapan gibidir. Kendine iyi bak. Görüşürüz.